Komşusu Yahudi olan, Hristiyan olan, Ermeni olan daha dikkat edecek. Gavur hakkı Müslüman hakkından kötüdür. Çünkü Müslümana bir sevap verirsin, ahirette bile hesaplaşma imkanın olur ama gavura sevap da veremezsin. Ancak kendisi sağsa götürürsün, malını iade edersin. Gasp ettiysen, çaldıysan geri bırakırsın. Yoksa daha böyle bir durumsa helallaşırsın, helallaşmadıysa para verir de helallaşırsın. Ama şimdi kaybolduysa, öldüyse, gittiyse, adresi kayıpsa o zaman gavur hakkı çok zor. Onun için sakın ha, nasıl olsa bu gavur neyini çalarsak götürelim oğlum deme çocuğuna. Sakın çoluğuna çocuğuna olan bu Yahudi, al bunun nesi varsa deme. Öyle Yahudi Mahudi denir mi? Burada zimmiyet var. Burada şimdi Türkiye devleti var. Bu Türkiye devletinin vatandaşları var. Bu vatandaşlıkta Yahudi'ye, Rum'a, Ermeni'ye ne vermiş? Zimmet vermiş. Zimmet ne demek? Sen benim vatandaşım olarak güvencem altındasın demiş. Hasen ben. Buna İslam'da zimmi denir. Zimmi statüsünde aynı Müslümanın kanı canına dokunmak, malına dokunmak haram olduğu gibi zimmiye de dokunmak haramdır. Hadiste ne buyuruyor? Men katele muaheden lem yerah raihatel cennet. Şimdi Hrant Dink'i vurdular bilmem ne. Kimisi kalktılar biz de Hrantız mırantız. Öyle olmaz. Öyle biz de Hrantız olur mu ya? Biz Ahmet'iz, Mehmet'iz, biz Mustafa'yız ya. Öyle Hrant mırant. Biz gavur muyuz ya? Ama şimdi o da zaten gavurdu. Vurursa vursunlar denir mi? Denmez. Resulullah buyuruyor. Hrant gibiler, Ermeni olur, Rum olur. Bunlar zimmidir. Yani bu devletin vatandaşı olan, pasaportunda, kimliği altında olanlar zimmi statüsündedir fıkıhta. Zimmi olduğu zaman ne buyuruyor? Zimmiyi öldüren Müslüman istediği kadar namaz kılsın, abdest alsın. Cennetin kokusunu duyamayacak. Ve inne riha leyucedu min mesireti hamsimiyeti am. Cennetin kokusu 500 senelik yoldan duyulur. Kabrinden çıkan adam şimdi şehitlikten, mezardan dirilsek cennet 500 senelik yoldayken kokusu sarar. Ama zimmiyi öldüren o kokuyu duyamaz diyor. Onun için öyle Yahudi'ye, Hristiyana dalalım, yok sinagogu bombalayalım, yok kiliseyi bombalayalım. Böyle şey olur mu ya? İslam'da böyle şey olur mu ya? Kapıya bombayı koyuyor, kapıdan hafız da geçiyor, Müslüman da geçiyor. Müslüman, gavur hepsini öldürüyor. Bunlar Müslümanın yapacağı işler değil. Zaten ne çıktı arkaları? Hep işte Ergenekon, Mergenekon, değişik değişik adamlar çıktı. Hep bunları kime yüklemek istiyorlar? Müslümanlara yüklemek istiyorlar. Yok efendim işte Ermeni'yi öldürdüğüne göre, papazı öldürdüğüne göre bu da hocadır, bu da Müslüman. Ya ne alakası var ya? Biz millete vaaz ediyoruz, biz hadis okuyoruz size. Bunlar vatandaşlarımızdır. Zimmi statüsündedirler. Bak kardeşlerimiz demiyorum. İnnemel müminûne ihvetun. Ancak Müslümanlar kardeştir. Müslümanlar ancak kardeştir. Bak kardeşlerimiz demiyorum. Vatandaşlarımızdır. Bu itibarla bunların malı, canı aynen bizlerinki gibi İslam'da korunmuştur.
Bunlar buraya terörist olarak, eşkıya olarak girmediler ki. Vatandaş olarak burada yaşıyorlar. Dolayısıyla bu gavurdur, malını al helaldir, canını al helaldir diyen gavur olur. Namaz da kılsa gavur olur. Helala haram diyen, harama helal diyen gavur olur. Onun için sakın sizi kimse, böyle bak cahil olursanız birileri sizi dolduruşa getirir. Bak şu Ermeni şöyle yaptı, bu böyle yaptı, bana ne yaparsa yapsın ya. Ben ona dokunamam ki. Niye dokunacağım? En fazla yapacağım, namaz kılmayana namaz kıl dediğim gibi ona da Muhammed Mustafa'ya iman et, İslam'a gir, cennete gir. Bunu derim. Ama benim o insana taarruz etme hakkım İslam bana vermemiş ki. Ben cennetin kokusunu duyamayacak bir günah niye yapayım ki? Deli miyim ben? Onun için gavur hakkıysa daha kötü. Sakın kafir hakkına girmemeye çalış. Mesela patronunuz Yahudi olur, patronunuz Ermeni olur. Sana da birisi fetva verir, cahilin biri, işkembe-i kübradan atar, der sana ki nasıl olsa seninki gavur, dükkandan aşırabildiğini aşır der. Böyle bir fetva olur mu? O veren de gitti, sen de gittin. Haram yedin, ateş yedin. Tehlike neresi? Tehlike bir de onu helal görürsen ne olursun? Gavur olursun. Biz ortadan konuşuyoruz. Ben Yahudi, Hristiyan, kafirleri hiç dost etmem. Kardeş de bilmem. Ama güvence altında vatandaşlık hakları varsa İslam'daki zimmilik durumunda zimmilerin özel hakları vardır. Güvenceyle gelmiş. Pasaport da şu anda nedir? Zimmettir. Yani bir efendim Alman, Macar pasaportla buraya geldiği zaman Türk devleti buna pasaport ve vize. O vize ne demek? Sen burada benim güvencemdesin, gel gez git. Şu kadar ay müsaade vermiş, öyle mi? Sen o noktada da ona ne yapamazsın? Hiçbir fenalık yapamazsın. Ne rezillikler oldu yani. Tecavüz ediyorlar, saldırıyorlar, öldürüyorlar. Ama bir, yani orada Müslüman gavur bakmıyor işte. Millet kapkaççı olmuş, terörist olmuş, açlıktan, sefillikten, tinerci olmuş. Tabii ki önüne gelene Müslüman mı, efendim gavur mu, Türk mü, ne millet hiç düşünmüyor onu. Yani kendi vatandaşına bile yapıyor onu. Kendi ırkından adama yapıyor, kendi dininden adama da yapıyor bunu da. Hiç şu İslam doğru anlatılsa bu millette böyle barbarlık olur muydu? Şu İslamiyet millete güzel tanıtılsa, şu vaizler, hutbeler doğru okunulsa, milletin eline böyle kağıtı verip de milleti uyutursan ne olur? 2 saat konuşuyorum diyorum, bir kişiyi uyutamıyorum. 10 dakikada bir hutbe okuyorlar, bütün cemaat uyuyor ya. Bunları anlatacaksın kardeşim, ayet hadis okuyacaksın da.
Bu millet bunu bilmediği zaman ne yapacak? Bazı Yahudi Hristiyanların uyuntuları var, uşakları var. Onlar fitne çıkarmak için sakal da bırakıyor. Sarık da sarıyor. Onu da hoca zannediyorsun. Ama İslam'a muhalif fetva veriyor. Geliyor diyor ki bunlar gavurdur, bunları öldürebilirsin. Sen de ona inanıyorsun. Niye? Ya adamın sakalı var, sarığı var. Ya ajan o ya. İslam'da yok ki böyle bir şey. İslam'da olmayan fetvayı veriyor sana sen. O ajan o, sen ne uyuyorsun ona? Ne yaptı adam? Osmanlı zamanında ya. Ayasofya'da ne kadar sene imam oldu Sultanahmet'te falan. Sonra ne dedi? Seneler sonra gitmiş. Meğer kilisenin papazı, sünnetsiz. Gelmiş burada ajanlıkla beraber imam olmuş da bir de çok insaflı gavurmuş da buradan gidenlere demiş ki cemaate söyleyin de 30 senelik namazı iade etsinler. Demeseydin bari de zaten Allah kabul etmiş. Biz aldanmışık yani. Bir de diyor yani. Bu adam 30 seneyi nereden iade edecek şimdi? Demese hadi Allah sormaz. Bir de Türkiye'ye haber gönderiyor yani. Şimdi memlekette ajanlar cirit atıyor. Şalvar cübbe giyiyor, sakal bırakıyor. Şu çarşamba böyle kaynıyor ajan. Şu çarşamba ajan kaynıyor. Rus istihbaratından, Amerikan istihbaratından, İsrail istihbaratından, Mossad'ından cirit atıyor şu çarşamba. Şu şalvarlı cübbeli görüp de sen adamın tipine, sakalına, sarığına aldanma. Sen adamın İslam ahlakına bak. Adam sana diyor ki, git diyor şu gavur bunu öldür. Bu, anlasana bu ajan ya. Boş ver diyor gavur diyor, al malını ye diyor. Fetva veriyorum sana. Sen kimsin de ya? Sen nasıl fetva veriyorsun bana, harama helal diyorsun? Gavurun malı helal olur mu ya? Gavurun malı daha haram. Sevap da bağışlayamayacağım şimdi. Ne olacak? Doğru anlatabiliyor muyum? İnşallah anlıyorsunuzdur. Ama yine de bakıyorsunuz ya, bir adamı görüyorsunuz, aa sakalı da uzun, çok da nurlu bu, evliya gibi bir şey ya. Hemen kanıyorsunuz ya. Ben sizi nasıl uyaracağım şaşırıyorum ya. Hacı hoca piyasa doldu ya. Şecere yok, kimlik yok. Adamın ne olduğu belli değil ya. Şeye döndü buralar. Lütfen araştırmacı olun. Lütfen fetvaları kaynaklarından inceleyin. Lütfen güvenilir ehli sünnet, ismi cismi belli olan alimlere danışın. Böyle biriyle tanıştım. Çok takva, sabaha kadar uyumuyor. Bak ajanlar insanı böyle kandırıyor. Birkaç gün yolculuk yapıyorsun, kalıyorsun, camide beraber kalıyorsun, itikafa giriyor. Bir de bakıyorsun adam uyumuyor, yemiyor, içmiyor. Ulan bu evliya diyorsun. Lütfen bütün ölçümüz Kur'an, sünnet, ilim, hikmet olsun. Öyle önüne gelene takva zannedip de peşine gitmeyin ya. Bak ne yanlışlar oldu memlekette değil mi? Bu kadar saldırdılar oraya buraya, Müslümanları suçluyorlar boşuna, Müslümanların bununla alakası olabilir mi? Ama ajanlar giriyor. Müslüman da buna kanmaması lazım geliyor.